Evet, şu an değerli D-Spor'umuzun evinde D-Spor oyuncularımıza sorular soracağız. Gelin hep birlikte izleyelim. Evet, bugün D-Spor'un önemli takım başkanı ve kaptanı, özellikle de önemli bir oyuncusu olan Yiğit Bıçakçı yanımızda. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk, merhaba.
Bugün sana birkaç sorum olacak.
Tamam.
D-Spor neden bu aralar maç yapmıyor? Takım içerisinde bazı kavgalar veya şikayetler mi var? Takım dağılıyor mu?
Ee, öncelikle birinci sorundan başlayayım. D-Spor'umuz bu aralar neden maç yapmıyor? Oyuncularımız biliyorsunuz aynı zamanda okuyor da. Sınavları ve hani önemli etkinlikleri oluyor, diğer farklı lig maçları olsun. Bu yüzden biraz maçlara ara verdik. En kısa zamanda inşallah tekrardan sahalara döneceğiz. İkinci soruna gelirsek, e, D-Spor tabii ki de dağılmayacak. Biz bu yola iki bin yirmi bir yılında çıktık. Şu an iki bin yirmi üç yılı hiçbir sorun olmadan devam ediyoruz. Evet, aynı zamanda da bizi seven ve değer veren birkaç taraftarımıza da şunu belirtmek istiyorum ki en kısa zamanda D-Spor Akademi'yi kurup, e, ileriki başarılara imza atacağız. Bugün varız, yarın yoğuz. Biz olmasak da diğer arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bu yola devam etsin. Teşekkür ediyorum.
Yiğit'le röportajımızı yaptık. Şimdi D-Spor'un değerli oyuncusu olan Mertcan Babayiğit'le röportajımıza geçiyoruz. Bugün D-Spor'un bir diğer önemli oyuncusu olan Mertcan Babayiğit'le birlikteyiz. Mertcan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Mertcan'a Yiğit Bıçakçı gibi birkaç önemli sorumuz olacak. Aynı şekilde sorularımız aynı olacak. Sana sorumuz şudur. D-Spor neden bu aralar maç yapmıyor? Kulüp dağılıyor mu?
Öncelikle ka- takım kaptanımız Yiğit'in dediği gibi hiçbir sorun olmadan yolumuza devam edeceğiz. Şu sıralar sınavlar ve e, öğrenci olduğumuz için bu durumlarda hani maç yapmak için önemli fırsatları bulamıyoruz. Ama en kısa zamanda sahalara geri dönün. Aynı zamanda takımımız e, aralarında kardeşlik bağı bulunan çok güzel bir takım kurduk iki bin yirmi bir yılından bu yana. Sahalara en kısa zamanda döneceğimizi tüm basına söylemek istiyorum. Tüm takım arkadaşlarım buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Güzel günler göreceğiz.
Şimdi de D-Spor'umuzun bir diğer önemli oyuncusu olan Ahmet Zeyrek'le birlikteyiz. Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yiğit'le Mer- Mertcan'ın sorduğumuz soruların aynısını soracağız. D-Spor bu aralar neden maç yapmıyor? Kulüpte kavga mı var, dağılma işleri mi var?
Öncelikle kulüp açısında ve içinden hiçbir kavga yoktur. Kaptanımız Yiğit Bıçakçı'nın da dediği gibi e, hiçbir kavga dışarıya yansımamıştır. Zaten içeride de olmamıştır. İkinci olarak da e, okul müsabakaları oynanmaktadır. Okul müsabakalarında dolayı sakatlık olabiliyor, ailevi sorunları olanlar var. O yüzden de maç olmuyor.
Teşekkür ederiz. Evet, ben bugün muhabirlik yaptım ama ben de D-Spor'un önemli bir oyuncusu olarak kendi düşüncelerimi belirtmek istiyorum. D-Spor kurulduğu zamandan beri hiçbir zaman kavga veya gürültü hiçbir şey yapmamıştır. Sadece eğlenmek babında bir topluluktur. Rakipleriyle birlikte eğlenmek için. Ve bu aralar maç yapmamamızın sebebi herhangi bir kavga veya ayrılma falan değil. Olan bazı sebeplerden dolayıdır. Sadece bekleyin ve görün. Teşekkür ederim. Şimdi de değerli D-Spor ailesine bu röportaja katıldığı için teşekkür ediyorum. Ve bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar dilerim.